Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kumandan.
Hoş bulduk.
Topladım ahaliye.
İyi yapmışsın muhtar, iyi yapmışsın. Hepiniz biliyorsunuz ki kahraman ordumuz şanlı bir mücadele içerisindedir. Düşmanı püskürtmemiz yakındır. Lakin ağır şartlar içerisindeyiz. Malum Çanakkale'ye asker gerekmektedir. Yarın akşam Bilecik'ten Çanakkale'ye askerlerimiz için tren kalkacaktır. Gönül olan varsa yazacağız. Otur aslanım.
Beni yıldızın kumandan.
Adın evladım.
Mehmetoğlu Hasan.
Allah muzaffer eylesin Hasan.
Kardeşim çekil hele. Beni de yaz kumandan Süleymanoğlu Musa.
Beni de yaz kumandan Mehmetoğlu Halis.
İyi iyi. Başka da yoktur herhalde muhtar.
Var kumandan beni de yaz. Mehmetoğlu Hüseyin.
Delikanlı yazma kumandan.
Neden muhtar?
Tepede iki ağabeyi şehit. Hem babası da şehit.
Doğru mu söylüyor evladım?
Doğrudur kumandan. Babam, ağalarım şehit oldu ya sıra benden kalkmaz.
Kalkar. Sizin aile sırayı çoktan kaldırmış evlat. Ananı bir acı daha yaşatma sen.
Yazacaksın kumandan yazacaksın. Ağalarım giderken ben geride mi kalayım? Al kızıl kanlarını yerde mi bırakayım? Sen söyle Allah aşkına sen söyle muhtar. Köyde şehit olmayan ev mi var?
Doğru dersin yiğidim. Doğru dersin. Geç.
Peki madem Hüseyin, seni de yazıyorum buraya. Yaz Hüseyin.
Kumandan, kumandan beni de yaz. Haliloğlu Yusuf.
Olmaz evladım. Senin bir bacağın sakat. Bu halde cephe gidemezsin sen.
Olsun muhtar, ne varmış alnımda? Ellerim tutar, gözlerim görür. Bu bacağımı savaşta kaybettim. Tez vakitte iyileştim. Bu vatan için gerekirse bu bacağımı da veririm ona.
Olmaz evladım. Senin bir bacağın eksik. Bu halde cephedekilere yük olursun sen.
Dur hele muhtar. Ne söylersin sen? Ben bir eksiklik göremiyorum. Aksine yüreği vatan sevdasıyla çarpan bir aslan var burada. Şunu unutmayın. Bir aslan yaralı da olsa bir aslandır. Sizin gibi gençler var olduğu sürece bu vatan hep dir kalacaktır. Allah hepinizi muzaffer eylesin.